Bize buralarda rahat vermezler evladım. Al Emine'yi git buralardan. İkiniz de mutlu olun.
Bize kaçmak yaraşmaz Gülbahar ana, direnmek yaraşır. Sen üzme kendini. Yeter ki beni evinin erkeği, evinin direği bil.
Yıllardır bunları bugünler için biriktirmiştim. Al evladım. Al dedim.
Yo. Niye ana?
Irgatlıktan, amelelikten kurtulman için ve başkalarının ağız kokularını çekmemen için. Fazla bir şey değil. Ama bir atla bir araba almana yeter. Kum çekersin dereden, inşaatlara taşırsın. Gül gibi geçinip gidersiniz.
Bunlar sende kalsın ana. Emine'nin güç günleri olursa, benim elim ayağım tutmaz olursa, kızın için harcarsın. Emine'nin geleceği, mutluluğu için harcarsın. Benim de birikmiş biraz param var. O senin söylemiş olduğun atla arabayı alacak kadar para biriktirdim ana. Sen merak etme. Kimsenin eline, ekmeğine bakmayız. Ben sağ oldukça sen korkma. Yarın arabayı alacağım.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Şanslı adamsın ha. Sadık Usta'nın iyi tarafına geldi. Yoksa borca mal verdiği pek görülmez.
Seni tanıyordu ondan. Sen olmasaydın alamazdık cefakarı.
Oo, Gülbahar'ın damadı araba almış, atı da var.
Eh, Gülbahar bu. Ehli namus etmiş. Bunca yıldır kazandığı parayı şimdi damadına yediriyor.
Ulan! Dur be İbrahim, dalaşma elin itleriyle. Başını belaya sokma. Bana bak. Kafanı takmayacaksın bunlara. Bir süre konuşup sonra susarlar, aldırmayacaksın.
Aldırmamak elde mi be Sülo? Sen olsan aldırmaz mısın?
Başka çaresi var mı arkadaşım? Sen bunları baştan kabul ettin. Şimdi Gülbahar Ana'yı düşün, Emine'yi düşün. Dayan bir süre. Sonra kapanır ağızları.
İnşallah Sülo, inşallah. Hadi bana eyvallah.
Emine! Kız Emine! Uğurlu olsun yiğidim, almışsın arabayı.
Aldım ya ana. Çok şükür. Kötü günler geride kaldı artık. Çalışacağım, hem de çok çalışacağım. İkinizi de rahat ettireceğim.